Merhaba gençler. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü sitesi var. Buraya tıkladığımız zaman şu anda burada haberini görüyorsunuz. Yeni müfredata uygun yeni örnek ölçme araçları yayınlandı gençler. Bunlar nerede? Bu sağ üst tarafta görüyorsunuz ölçme aletleri. Buraya tıkladığımız zaman baştan 3. sırada bakın. Baştan 3. sırada sınıf içi ölçme etkinlikleri var. Buraya tıklarsanız buradan böyle bir sayfa karşılıyor sizleri. Burada fizik kısmına tıkladığımız zaman fizikle ilgili testler var. Şu anda benim anlatacağım kısım fizik 9.2.3, yani aynı doğrultu üzerinde yer alan farklı vektörlerin yön ve büyüklüklerine yönelik bilimsel çıkarım yapabilme. Buraya tıkladığımız zaman bir PDF karşılıyor bizleri. PDF'i açalım. Baktığımız zaman ne varmış? Aynı bu kapak, yani ikinci ünite kuvvet ve hareket ünitesi, aynı doğrultu üzerine yer alan farklı vektörlerin yön ve büyüklüklerine yönelik bilimsel çıkarım yapabilme. Şimdi burada bir çalışma kağıdımız var. Bize bir vektör vermişler. Burada vektörlerin ne diyor bize, okuyalım bakalım. Aşağıdaki şekilde her bir kenar uzunluğu bir birim olan eşit kare bölmelere ayrılmış düzlem üzerindeki K, L, M, N vektörleri ölçekli olarak verilmiştir. Şekildeki vektörlerin sahip oldukları özellikleri inceleyerek tabloda verilen ilgili bölümlere yazınız diyor. Özelliklerini yazmamızı istiyor bize. Yazalım o zaman biz de. K vektörüne baktığımız zaman K vektörünün başlangıç noktası A, bitiş noktası B, doğrultusu kuzey, kuzey, güney doğrultusunda. Yönü nasıldır? Yönü kuzey yönünde. Büyüklüğü kaç birim? Büyüklüğü 3 birimdir. Gelelim L'ye. L'ye baktığımız zaman başlangıç noktası C, bitiş noktası D. Yönü nasıldır gençler? Yönü doğu batı. Pardon, doğrultusu doğu batı. Yönü nasıldır? Doğu. Büyüklüğü kaç birim? 2 birim. Gelelim M'ye. M'nin başlangıç noktası E. Bitiş noktası F. Doğrultusu kuzey güney diye kısaca yazıyorum. Yönü nasıldır? Güney. Büyüklüğü kaç birim? 4 birim. N'ye gelelim. N hangi başlangıç noktası R, bitiş noktası P. Doğrultusu doğu batı.
Yönü nasıldır? Batı. Büyüklüğü kaç birim? Bir birim şeklinde söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Burada bir sorumuz var. Aşağıda verilen, aşağıdaki vektörlerin özellikleriyle ilgili verilen ifadeleri doğru ya da yanlış olarak değerlendirin. Oklar nereye çıkıyorsa bunu takip edin. İşte nereye çıktığını söyleyin diyor. Bir de yanlış olanlar varsa bunları düzeltin diyor bizlere. Sayı ve birimin yanında doğrultu ve yönü olan niceliklere vektör nicelik denir. Doğru mu? Evet, doğru. Şöyle geldik. İki vektörün eşit vektör olabilmesi için yönünün aynı olması gerekir. Evet, doğru bilgi. Bir vektör negatif sayıya çarpıldığında vektörün doğrultusu değişir. Hayır, doğrultusu değişmez. Çıkışımız burada ikincisi olmuştur. Doğrusu neymiş? Doğrultusu değişmez. Yani ne zaman? Negatif bir sayıyla çarpılınca, tamam mı? Negatif sayıyla çarpınca diyebilirsiniz. Siz öyle ekleyin. Evet, devam ediyoruz burada. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuza bizlere eşit kare bölmeli düzlemlerde KLM vektörleri verilmiştir. Buna göre aşağıda ifade edilen vektörleri KLM vektörleri ilişkilendirerek verilen alanları çiziniz. Şimdi bize burada şöyle yapalım. Olmazsa sıra sıra gidelim. K. K ne yapmış? Bir birim verilmiş. 3K derse ne yapacaksınız o zaman? 3 katına çıkartacaksınız. Şu bizim için artık 3K'dır. Peki eksi 2K'yı da çizelim. Eksi 2K nasıl olması lazım? Eksi olduğu için yön değiştirecek. 2 olduğu için başında katsayı 2 katına çıkması lazım. Eksi 2K vektörü de bu vektördür gençler. L'ye bakalım. L bu vektörse eksi L nedir? Oku öbür tarafa alıyorsunuz. Bizim için eksi L'dir. Peki L bölü 2 nedir? Bunu yarıya bölüyorsunuz. 2'ye bölüyorsunuz. M. M 2 birim. 2M kaç birimdir? 4 birimdir. Peki eksi M bölü 2. Bak ne yapıyor? Eksi dediği için ters çevirdik ve yarıya düşürdük değil mi? Bu bizim için eksi M bölü 2 vektördür. Ne istiyor bizden? Eksi 3K. Şimdi K kaç birimdi? 1 birimdi. Eksi 3K kaç birim yapar? Eksi dediği için ters çevirdik değil mi? Eksi 3K bu şekilde yazılabilir. Çünkü K 1 birimdi. Şöyle yapalım istiyorsanız. Şu K'ydı değil mi? K'ydı. Bu da eksi 3K oldu. Peki 5K ne yapar? Bu K ise 5K 5 birim yapacak. Dolayısıyla 5K'yı da böyle gösterebiliriz.
Gelelim L'ye. L kaç birimdi? Aşağı doğru 4 birimdi değil mi? Şöyle de unutmayalım. Kenara yapalım. Şu 4 birimlik olan vektör bizim için L'ydi. Peki eksi L bölü 2 nedir? Ne yapacaksınız? Ters çevirip bir de 2'ye böleceksiniz. Dolayısıyla şu da eksi L bölü 2 vektörü olmuştur. L bölü 4 nedir? L 4 birimdi. Bunun 4'te 1 ne yapar? 1 birim yapar. Bu da L bölü 4'tür. Şimdi M'ye bakalım. M sola doğru 2 birim. Tamam. Sola doğru 2 birim. M vektörü. Kalemle rengini değiştirelim. O zaman 5 bölü 2. Bakın M 2 birimdi. Siz bunu 5 bölü 2 ile çarparsanız ne olur? Bunlar gider. Yani sizinki artık 5 birim olacak. 5 birim olacak. Şu bizim için 5 bölü 2 M'dir gençler. Peki M bölü 2 nedir? M bölü 2. Pardon, ben onun önüne niye eksi koymuşum? Evet. Yani şunun önünde eksi yok gençler, tamam mı? Şurası eksi değil. Yani bu bildiğim M vektörü. Bu M vektörü. Bu da 5 bölü 2 M. Bu ne? M bölü 2. Yani 2'ye böl diyor. O zaman 2'ye böldük. Buraya M bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Tamam. Bu şekilde çözdük soruyu. Başka soru var mı? Varmış. Burada diyor ki doğruysa başına D koyun. Eğer yanlışsa da son kısımda burayı düzeltin diyor sizlere. Yapalım bakalım. A ile B eşit vektör müdür? Baktığımız zaman ne dersiniz? A ile B eşit midir? Hayır. Bir kere yönleri zaten zıt, değil mi? O yüzden bu yanlıştır. Yönleri zıt. O yüzden bir kere eksi direkt diyemez. Yani eşittir diyemezsiniz. Eksili bir ifade olması lazım. Peki ne yaparsınız? B'nin 1,5 katı değil mi? B'nin 1,5 katı yani 3 bölü 2B. Ama bunun eksilisi neye eşittir dersiniz? A vektörüne eşittir. Şöyle büyütelim biraz daha. Tamam. Şimdi C eşittir eksi A. Bakalım C ile eksi A diyor. Bir kere niye eksi getiriyorsunuz ki? C ile A aynı yönlü olduğu için eksi getirmenize gerek yok. Ama yanlıştır. Doğrusu nedir? Baktığımız zaman yine C'nin 3 bölü 2 katı yani 1,5 katı A'ya eşit midir? Evet, eşittir gençler. 3. D eşittir B. D ile B eşit mi? Yönleri zıt olduğu için bir kere birinin önüne eksi olması lazımdı. Peki doğrusu nedir? B'nin ters çevrilmiş halinin iki katı. Neye eşittir? D'ye eşittir dersiniz.
A eşittir 2C. Baktık evet yönleri aynı mı? Aynı. Eksi ifade gerek yok ama C'nin iki katı mı A'ya eşittir? Hayır. Yukarıda söyledik herhalde. Evet ikinci söyledik. Doğrusu C'nin 3 bölü 2 katı A'ya eşittir dersiniz. D eşittir 2C doğru mu? Evet yönleri aynı. Baktığımız zaman yönleri aynı oldu. İki katı mı C'nin? Evet doğru. Bu doğru. A artı B eşittir C bölü 2. A ile B'nin toplamı. Şimdi bakın A ile B'yi toplayın. A sağa doğru 3 birim. B sola doğru 2 birim. Bu ikisinin toplamı ne yapar? Sağa doğru 1 birim yapmaz mı? Değil mi? Şu anda A ile B'nin toplamını yaptık. Peki bu toplama baktığımız zaman bakın C'nin yarısına mı denk geliyor? C sağa doğru 2 birimdi. Biz ne bulduk cevabı? Sola doğru yine sağa doğru 1 birim bulduk. Demek ki C'nin yarısını alırsanız A ile B'nin toplamı ediyor mu? Evet ediyor. Devam edelim. A artı C eksi C eşittir A. Gençler burada matematiksel ifade gibi kullanabilirsiniz. Artı C ile eksi C birbirini götürür. A eşittir A olur. Doğru mu? Evet doğrudur. Evet. Testin de sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Fizik Arenası kanalını takip etmeyi unutmayın gençler.